Evet sevgili çocuklar, canlılar dünyasından sonra elektrikli araçlarla ilgili temamıza geçmiş bulunuyoruz. Çocuklar, günlük hayatımızda, okulumuzda, evimizde, iş yerimizde, hastanelerde, fabrikalarda, bulunduğumuz birçok ortamda ne yapıyoruz? Elektrikle çalışan araçları kullanıyoruz. Elektrikli araç gereçler işlerimizi kolaylaştırır. Bakın eski zamanda elle yıkanan bulaşıkta hem zaman kaybı hem emek, güç kaybı, hatta su tasarrufu konusunda da makineler daha e, iyi. Şimdi elektrikli araçlar işlerimizi kolaylaştırır ve zamandan tasarruf da sağlar bize. Zaman kazanmamızı da sağlar. Evimizde kullandığımız birçok elektrikli aracı görüyorsunuz. Ütü, vantilatör, fön makinesi, buzdolabı, çamaşır makinesi, fırın ve bunların hepsinin kullanım amaçları farklı. A V M'lerde de çeşitli yerlerde gördüğümüz e, yürüyen merdivenler, asansörler, e, hatta ulaşımda kullanılan bazı trenler, e, kullan-, Adana'da da var metro. Bunların tamamı elektrikli. E, artık günümüzde biliyorsunuz elektrikli arabalar, motosikletler de e, elektrikle çalışan araçlar da e, piyasaya sürüldü ve birçok insan bu elektrikli araçları kullanıyor. Tabii bu elektrikli araçlar diğer araçlara göre çevremizi daha az kirletiyor. O yönden de çok iyi. Çocuklar, ustalarımız iş yaparken, çalışırken kullandığı birçok araç, gereç de yine artık elektrikli. Evimizde kullandığımız bilgisayar, tablet, bunların tamamı, saat, birçoğu elektrikle çalışmaktadır. Ee, çocuklar, peki elektriği hangi alanlarda kullanıyoruz? Aydınlatma, ısınma, soğutma, haberleşme ve ulaşım amaçlarıyla e, elektriği kullanıyoruz. Aydınlatma, ısınma, soğutma, haberleşme ve ulaşım gibi araçlar için elektriği kullanıyoruz. Ee, bir de ayrıca çamaşır makinesini, bulaşık makinesini, elektrikli süpürgeyi de düşündüğümüzde bunların içerisine temizliği de koyabiliriz. Temizlik amacıyla da elektriği kullanabiliyoruz çocuklar.
Şimdi şu etkinlikleri atlatalım. Elektrikli araç gereçler ve bir tablo var burada. Elektrikli araçlar, klima. Amacı nedir? Isınma, soğutma. Buraya bir elektrikli araç yazalım. Ee, mesela ne yazabiliriz? Yukarıdan ee, ısınma, soğutma, ulaşım. Mesela tren yazabiliriz. Ee, elektrikli tren. Nedir? Amacı nedir? Ulaşım. Değil mi? Telefon yazabiliriz. Telefon hangi amaçla kullanılıyor? İletişim ya da haberleşme amacıyla kullanılıyor gibi. Bunları uzatmamız mümkün sevgili çocuklar. Şimdi bakalım. Şu bir görseldeki bütün araç gereçler elektrikle. Elektriği görmemiz mümkün değil. Fakat hayatımızda çok önemli bir şey elektrik, enerji. Örneğin elektrikli su ısıtıcı ile birkaç dakikada sıcak su elde edebiliriz diyor. Yani zamandan tasarruf sağlarız. Eski zamanları düşünürsek insanlar ateş yakıp ateşin üzerinde ısıtıyorlardı. Çok zaman kaybı oluyordu. Bakın burada bir hastane odası, ameliyathane sanırım. Bütün araç, gereçler şu aydınlatma, detayda aydınlatma için kullanılıyor. Ve buradaki bütün tıbbi cihazlar, tıbbi tıp alanında kullanılan bütün, sağlığımız için bütün, kullanılan bütün cihazlar var burada. Hepsi bu neyle çalışıyor? Elektrikle çalışıyor sevgili çocuklar. Bakın elektriği okullarda, evlerde, hastanelerde, ulaşımda ve fabrikalarda her gün saatlerce kullanıyoruz. Yaşadığımız elektrik kesintileri işlerimizin aksamasına neden olmaktadır. Tabii ki çocuklar elektrik kesintisinden etkilenmemesi için hastanelerde jeneratör denilen araçlar kullanılmaktadır. Çok kısa bir sürede elektrik kesintisinde devreye girerek ne yapıyor? Hastanedeki e, can alıcı çok önemli araç gereçlerin çalışmasını devam etmesini sağlıyor. Jeneratör devreye giriyor. Tabii bugün günümüzde birçok sitede, apartmanda da jeneratör kullanılmakta. Elektrik kesintisinden kimse olumsuz etkilenmemekte. Şimdi bakalım burada elektrikli araçların kullanıldığı yerler daha çok mutfak. Görseldeki odaları inceleyim, inceleyelim. Akşam vakti elektrik kesintisi olsa odalardaki hangi ele aletler çalışmazdı diyor. Yani baktığımızda görüyoruz işte abajur lamba, bu fırın, çalışmazdı. Tabii ki buzdolabı çalışmazdı. Çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, ket, bu çaycı, e, aydınlatma için kullanılan ışık. Bunlar çalışmazdı. Bilgisayar da e, çalışmazdı. Tabii belli bir süre kendi içerisindeki var olan elektriği kullanırdı pilindeki ama daha sonra o da çalışmazdı. Evet çocuklar, biraz önce de söyledik. Elektrikli araçların e, kullanım amaçları aydınlatma, ısınma, soğutma, temizlik, haberleşme ve ulaşım ortak ihtiyaçlarımızdır. Bu ihtiyaçlarımızın önemli bir kısmı elektrikli araç gereçlerle sağlıyoruz. Buraya bak, temizliği de koymuşlar bu bölümde. Aydınlatma, ısınma, soğutma, temizlik, haberleşme ve ulaşım. Bu alanlarda elektrikli araçları kullanıyoruz. Elektrik bununla, bu araç bu şekilde hayatımıza girmiş durumda. Aydınlatma amacıyla kullandığımız ampul, floresan, tasarruflu ampul, el feneri, arabaların farları, bunları örnekleri arttırabiliriz sevgili çocuklar. İşte bunlar da radyo, telefon, bilgisayar, televizyon, radyo, telefon ve bilgisayar haberleşmede kullanıyoruz bunları da. İletişim için gerekli olan araçlar bunlar. Bunlar da elektrikle çalışıyor. Şimdi geldik mutfakta kullandığımız ekmek kızartma makinesi, tost makinesi, su ısıtıcısı, mikser, küçük ev aletlerimizdendir bunlar. Bunlar da birçok işimizi kolaylaştırıyor. Temizlik amacıyla da çamaşır makinesi, bulaşık makinesi ve elektrik süpürgesi var. Bunlar da temizlik alanında kullandığımız elektrikli araçlar. Şimdi ısınma ve soğutma ile ilgili çocuklar bakın elektrikli sobalar. Şu da yine radyatörlü elektrikle çalışan bir ısıtıcı. E, vantilatörler, küçük ısıtıcılar veya soğutucular, termosifon gibi bu araçlar da e, şu da sanırım kombi ve klima. Şimdi elektrikli ısıtıcılar ve kombiler ısınma amacıyla kullandığımız elektrikli araçlardır. Klimalar ise hem ısınma hem de soğutma amacıyla kullandığımız elektrikli araçlardır çocuklar. Burada buraya kadar da neyi anlattık? Elektriğin hayatımızdaki kullandığımız, hayatımızdaki yerini ve elektriği kullandığımız alanları söyledik. Şimdi şurada bir ağaç şeması var sevgili çocuklar. Isınma amaçlı kullandıklarımız bakın. Kombi, klima, Ve e, elektrikli soba. Bakın, devam ediyoruz. E, elektrik ev araç gereçlerini görüyorsunuz. Tost makinesinden tut, elektrikli süpürgesi, kettle'ı, ütüsü, aydınlatma amaçlı kullandığımız ampuller, tasarruflu ampul, el feneri. Bunlar da bu şekilde. Çocuklar, burada etkinlikler var. Evimizde kullandığımız elektrikli araçları yazın diyor. Kullanım amaçlarına göre sınıflandırın diyor. Kullanım amaçlarına göre şöyle bakalım. Şöyle tablomuz var. Isınma, soğutma, aydınlatma, iletişim, ev araç gereçleri. Yukarıdaki tabloda gördüklerimizi şu sınıflandıracağız. Isınma, soğutma için neler vardı? Biz kendimiz e, klima vardı. Değil mi? Hem ısınma hem soğutma. Kombi vardı. Elektrik sobası vardı. Değil mi? Aydınlatma amacıyla biliyorsunuz el feneri, ampul, tasarruflu ampul, floresan. İletişim amacıyla radyo, televizyon, bilgisayar, telefonu sayabiliriz. Ev araç gereçlerine de ekmek kızartma makinesini, ütüyü, elektrikli süpürgeyi, hepsi, buzdolabı, çamaşır makinesini hepsini ekleyebiliriz.